Hepinize merhaba canlar. Amcamın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Şöyle nereye geldik?
Hoş geldiniz canlar. İlk defa böyle bir başlangıç yapıyoruz galiba.
Evet, ben başlattım.
Narlıgöl'e geldik.
İnşallah iyisinizdir.
Ama ben sizi çekemem. Dur şöyle çekeyim.
Evet, niye sen? İnşallah iyisinizdir canlar. Biz iyiyiz çok şükür. Nail bizi gezmeye getirdi. Hadi düşün peşime dedi. Biz de takıldık peşine gidiyoruz bakalım.
Arkadaşlar Narlıgöl. Vakit geçsin şu ağaçların altında falan biraz dolanırız. Burası suyu sıcak diyorlar. Bir soksunlar bakalım iki elini ayağını.
Dönüşte de şurada bir
Sıcak mıymış kış günü?
Bu önceden kaynardı teyze.
Burası hepsi
O araba var ya Rahim, oraya ineceğiz, göster.
Şeysi vardı ya orada küçük kaynar su.
İşte diyorum ya, bu önceden kaynardı. Daha ince.
Yazın çok oluyor burada insanlar.
arkamızda bir yer var, oradan suya bakacağız.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nail'in kanalına hoş geldiniz. Gezdiriyor Nail bizi bakalım. Akşam çabuk olsun diye.
İyi de oldu değil mi değişiklik?
Az kaldı he.
Aynen öyle.
Saat kaç olmuş zaten?
3,5.
Aynen saat tam 3.30. Bir saat dolanırız. 4.30 olur. Gideriz.
Karşıdan da bir tane araba gelse nereye çekileceksin ki?
Kenara. Gelmez karşıdan.
Şuraya mesela çekilir.
Buradan gireceğim, oradan çıkacağım.
Ha öyle mi?
Şu yandan çıkıyor.
Ha öyle canım, tek yol gibi de o yüzden.
Sağdan gireceğim, sağdan gideceğim.
Anladım.
Aşağı inelim. Aşağıda görüşürüz canlar.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle. Gölün oraya indik.
Gelin elimiz bir değelim bakalım nasıl oldu.
Burası değildir ki bacı, şöyle yerden kaynama suyu vardı.
Anne o bitti artık, kaynamıyormuş.
Bak nereden geldik canlar?
Bitti mi?
Şu yukarıdan geldik. Bak göster yukarıdan.
Evet, bizim geldiğimiz yer ta şurada bir şeyler görünüyor. Oradan böyle aşağı doğru indik. Böyle arkadaşlar dağın tepenin içinde böyle bir göl kalmış. Etrafı şöyle yuvarlakça az. Bütün her yere şuralar çok güzel. Şöyle bir Nail'in telefonu yakınlaştırırsa.
Buranın çeşit çeşit anısı var değil mi bak?
Evet. Şu taşlar şeyler çok güzel. Rabbim nasıl güzel yaratmış. Baksana nasıl olmuş. Buranın bir mazisi varmış.
Normal.
Olacak.
Aha. Nail'in canı sucuk istedi.
Evet. Nail yine acıkmış arkadaşlar. Burada diyor 2 kilo sucuk olacak diyor. Bir mangal yapacak.
Nail bize bir gönder. Ağzımız açılınca gelirsin ağzımızı
Artık arabalarımız var Nail. Yaz gelsin inşallah. Allah izin verirse.
İkma arasında öyle açacağım.
Tamam.
Ekmeği.
Sucuklarımızı alırız, ekmeğimizi alırız. Termoslarımız da var. Çayımızı yaparız.
Belki Rabbim kurbanı kesince nasip eder belki, belli olmaz canlar.
İnşallah.
Şu çamların altına da oturacağım.
Allah bize hem kurban kesmeyi nasip etsin, öyle dilek dileyelim, hem de gelip burada piknik yapmayı nasip etsin inşallah.
Aynen kurbandan sonra da kurban etiyle girelim burada piknik yapalım.
İnşallah. Buranın suyu insana çekiyormuş arkadaşlar. Girmesi tehlikeliymiş. Şimdiye kadar birkaç kişiyi çekmiş. Yani öyle anlatılan şeyler öyle.
Sen öyle dinler.
Ama doğru mu yalan mı bilmiyoruz tabii ki.
Her sene eşek atarlar buraya dedi.
Şahit olmadık çünkü.
Değil mi? Biraz eşeğin Hatırlıyorsa. Şuraya gidip de taş olan gerçek mi?
Bacı şunlar çok güzel ya. O taşlar nasıl ayakta öyle kalmış?
Burası arkadaşlar benim dedelerimden, ebelerimden, babalarımdan duyduğum bu suyun olduğu yer bir tane köymüş.
Değil mi?
Evet.
Eskiden bir tane garip bir kadın çocuğuyla birlikte bu köye gelmiş.
Heh.
He.
Bu köyden kapı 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 dolaşmış. Hepsinden ekmek istemiş.
Ayaz dinle babanı.
Hiçbir tane kapıda
Tepenin arkasında.
Heh.
ekmek vermemiş.
Ya.
Buradan aç çocuğuyla beraber bu dağa doğru şu tarafı gösterirken tırmanırken
Evet.
Ağaçların olduğu yer.
ermişin birine denk gelmiş orada.
Hı hı.
Ermişin bir tanesi demiş ki kızım işte ekmek mi vermiş ne vermiş sen karnını doyur.
Evet.
Bu köyden de demiş hiç arkana bakmadan çık demiş.
Uzak.
Buradan uzaklaş.
Evet.
Neyse kadın çocuğu kucağında tırmanırken tırmanırken dağı merak etmiş.
Merak.
Arkasına bir bakıyor, arkasındaki köy komple göle dönüşmüş. Ama tabi arkasına döndükten sonra kendisi de taş olmuş.
Bak.
Burayı görmemesi lazımmış.
Ha.
Öyle rivayetlere göre, dedelerimizin, büyüklerimizin anlatmasına göre ben Ayazken, şu Ayaz kadarken şurada bir tane sıcak su borusu vardı.
Aynen.
Burada kaynar su vardı. Buraya hamam derlerdi.
Ama geçen sene biz geldik Serkan'dan vardı yine.
Hamam derlerdi.
Ayağımızı falan şey yapmıştık.
Biraz şu yana gidelim he.
Suda kıpırdanınca
Biz de Hürriye halamgille gelmiştik buraya.
Çünkü ayağımızı soktuk içine biz elmaskinden.
Ha,
Ayaz atıyor abisi. Esnaf atan neydin lan?
yapma oğlum.
benimkiler yazı getirmiş, tişörte binmiş canlar.
Ben de şittim.
Hava çok güzel ya.
Ben de çıkardım ceketimi, yandım.
Vallahi eminim sizlerden de burada olmak isteyen vardır.
Vallahi arkadaşlar ben de acayip uyku bastı aslında ama ben dedim hani çocuklar hiç gezdirmedim.
Huzur veriyor insana. Yattı uyu.
Dolaştırayım dedim bunları. Hem vakit geçsin.
Biz oturduk şurada bacımla.
Bir de araba aldı da hiç gezdirmedi demesinler.
Ne yapacağım biliyor musun? Çekirdeğini alacaksın, içeceğini alacaksın, geleceksin.
Aynen buraya gelecek kanki vallahi.
Vallahi oturacaksın. Çıtır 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 çıtır.
Ha, tam şuraya oturacağım bak.
Hiç sevmezdik ya çekirdeği de.
Tam şuraya oturacağım.
Aynen.
Ama tam çukurda kalıyor. Bakın hep her bir tarafı tepe gibi aynı buranın. Burası
Koyun kuzu nereden geliyor ki acaba?
ya.
Adam
Yo biliyorum da ta nerelerden geliyor
Bir de şu yandan geliyor.
Bak şuran, şu köpekler aymayı istiyor.
kim bilir. Ay, Ali kafama bir şey mi koydun yoksa?
Nail şey soracak.
Yo vallahi koymadım.
Bakar mısınız? Arabaya ada kesmeyi düşünüyor.
Keçilere bak hele, arkadan gelen keçiler nasıl güzel.
Nasıl götürecek ki? Araba ne kadar götürecek ya? Bak. Daha koyun da çağırır daha.
Yürüyün şöyle gidin.
Eşeğineyim ya.
Hani sahibi nerede bacı?
Ama koyunu görünce sadece aklıma zorluk geliyor.
Böyle geçim var da
Valla koyun işi çok zor değil mi bacı?
Evet tabi.
Bacım da bilir, az sağmadı koyun falan.
Aynen. Şey ben
Anlatsana ilk kayınvalidenlerine gelip de Kur'an kursundan ondan sonra koyun kuzu sağdığını.
arkadaşlar ben önceden annem bana babam hiçbir şekilde iş yaptırmadı. Ben zaten Kur'an kursunda büyüdüm. Senelerim orada geçti.
İlkokulu bitirdi, ablam da oraya gitti canlar.
Evet ilkokulu bitirdim. Benim senelerim zaten Kur'an kursunda geçti. 8 seneni Kur'an kursunda yatılı kaldım. Yani evimizde değil.
Onları göster. Kuzular da var.
Ondan sonra bana Kur'an kursunda dünürcü geldi kayınvalidem annemle birlikte.
Evet.
Ben de işte o zamanlar demek ki gönlüm mü kaydı burada bilmiyorum. Sevdik yer, istedik, oldu. Ama ben reşber dediler. Reşber de yani ha, ineği, tanası, koyunu, kuzusu, tarlaları.
Ben dedim onda ha. Bacı çok işleri var dedim. Ondan önce bir tezkerle gittim, bitmedi tezkerişleri hani.
Aynen.
Bacı dedim annemle anneannem diyor ki ebem al sayayım iyi insanları al diyorlar. Ben de alma bacı alma. Onların işi çok diyorum. Bir kerpiçlerini yapmaya gittim bitmedi bir türlü diyorum.
Evet. Ben de öyle hani kaynatam dedi ki biz sana hiçbir şey yaptırmayacak dedi. Reşber geleni değilsin sen, bir şey olmaz dedi. Ondan sonra gittim inek de sağdım, koyun da sağdım, tarlaya gittim, tarlada ağladım.
Kaç tane koyunun hepsini sağdığını bilirsin.
Hamileydim. Vallahi hiç hatırlamıyorum bacı. Evlenmeden önce hepsini yaptım arkadaşlar. Hiç görmediğim halde yaptım yani, becerdim.
Sahibi yok. Bak hadi sahibi kalmış herhalde.
Ondan sonra da zaten nasıl çiğittik, bitirdik. İnekleri sattık, Derman'ı evlendirdik.
Ben hiç görmedim onların ineklerini, koyunlarını.
Kaynatam bir, biz Derman görmedi hiçbir şey, ben gördüm ama.
Bak hele. Ama tarlalarına gittim bacı.
O nasıl iyiymiş. İnek sattık, koyun sattık, bütün altından yaptık Derman'ın.
Evet.
Ondan sonra Derman'dan sonra öteki eltimin. Öylelikle her şeyi batırdı yani kaynatamgil.
Evet.
Koyun, kuzu, inek, tarla, malla bitti yani. Yazı işleri bitti, her şeyleri bitti.
Zaten İzmir'e bir gittik geldik. Kayınbabam artık hani yavaş yavaş hani tekrar hayvancılığa falan başlamadı.
Evet.
Ekti dikti. Allah'ım onlara da sağlık sıhhat versin.
İzmir'e gittikten sonra iyice şey ettik yani.
He.
Hanımlaştık diyelim.
Aynen. Ben hani hayatımı anlattım ya, bir gün sen de anlat bacı.
Hı hı.
İşte ilkokulu bitirdikten sonra Kur'an kursuna gittiğini, nasıl evlendiğini, İzmir'de neler yaptığını.
Benim aklımda kalmıyor ki bacım, hafıza kaybı var bende.
Mesela bir tane takipçim hiç unutamadığım bir anını anlat demiş.
Hı hı.
Çok bir şey gelmiyor gerçekten de. Çok kötü şeyler yaşamadık iş hayatımızda hani. Hep karşımıza Rabbim iyi insanlar çıkarttı.
Aynen.
Ablamın sadece bir tane bayanın yanında çalışıyordu. Belinde bir tornavida takıp suyu bile kıskandı. Çok zoruma gitmişti benim.
Tabii evet.
Mesela onu unutmuyorum.
Aynen.
Ama benim karşıma hani çok iyi bir insan çıkmıştı. Onu çok seviyordum ben hani. O da bize hiç kıyamıyordu. Mesela Ali falan çok seviyordu. Bir gün kahvaltıya onun halası geldi. Bizi çok övüyormuşmuş. İşte Derman çok iyi, Alim şöyle, Alim böyle. Biz kahvaltıyı hazırladık. Normalde ben evinde hani yemek türüne, kahvaltıya hiç karışmam. O hazırlar, hadi gel Derman hazır yiyelim içelim der. Sonra kalkardım. Hatta tabağıma vardı o kaldırdı. Ben sadece tabağımı götürür lavaboya bırakırdım. Sonrasında ona anlatmış ne kadar iyi olduğumuzu falan. O gün de kalabalık olduğu için ben de yardım etmek istedim. Yine çalıştığım bayan hiçbir şey demedi. Halası ben tabağı içeriye götürünce Ali'ye şey yapmış böyle. Bunu da al sen götür mutfağa diyerekten.
Hı.
Ali de o benim görevim değil ben götürmem demiş.
Yani.
Halasının çok zoruna gitmişti. Sonra demiş ki senin övdüğün insanlar bu mu hani? Söz bile dinlemiyor gibisinden. Çalıştığım bayan da hani o zaman ne olacak ki götürsen niye söz dinlemiyorsun gibi bir şey söylemişti Ali'ye.
Ben eve geldiğimde çok ağlamıştım. Hani ben zaten elimden geleni yapıyorum. Bir de çocuğuma böyle şey yapılması. Ali'yi yanımda götürüyordum ya. Çok ağladıydım.
Ya sen yapıyorsun diye Ali yapmak zorunda mı bacım?
Bir tek onu hatırlıyorum böyle hani ağır olarak. Bir de Ayaz, Ali yine şey açmış bacı, yaz günüydü. Ferhan ablalar vardı ya. Çok iyi insanlardı.
Çıtlığa bak hele, çıttık.
Şeyi açmış, bu kalorifer miydi? Petekleri açmış yaz günü.
He. Evet.
Mutfak bir ısınmış. Bir geldim. Dedi ki çalıştığım abi işte Serdar abiydi, kulaklar çınlasın. Elektriği bu ay sen ödeyeceksin dedi bana. Ben de neden dedim.
Hı.
Oğlum dedi yaz günü dedi şey açmış kalorifer dedi, yandık yandık dedi.
Evet.
Mutfak niye bu kadar sıcak gidiyoruz dedi. Aman dedim, şaka yaptılar tabii ki de hani Ali'nin işleri.
Bacı, çıtlıklara bak hele.
Aynen çıktık bacı. Bak hemen çıktığı da gittik mi böyle görürüz.
Neredenmiş? Hı.
Senin var mı böyle
Sevdiğimiz için.
Anne 3 tane daha sektir.
unutamadığın bacı?
Benim yok diyorum ya, hafıza kaybı yaşıyorum bacım ben. Geçmişte hiçbir şey hatırlamıyorum.
Anne 3 tane daha sektirdim.
Ne çocukluğumu hatırlıyorum.
Bir de ilk iş günlerinde Rahime'yi düşürmüştü. Kayınvalidem ve ben bakıyorduk da merdivenden düşmüştü ya.
O zaman da ilk gittiydim.
Onu da hiç unutmuyorum.
İlk iş haftamdı o zaman.
Rahime'nin yüzü böyle yara olmuştu. Pütürlü bir böyle nasıl birinci kat mı
Gel.
İnşaat şişine düştüm.
oluyor bacı?
Anne gel.
He he.
He, birinci kattan şöyle düşmüştü.
Gel anne.
<coughs> Yüksek giriş benim ev gibi.
Gel.
Evet. Nereye geleyim? Baktım annem ben suya.
Gel ya, suyu göstermeyeceğim gel.
Rahime hikayesinde bizi paylaşmış.
Ablamı da almıştı, hastaneye gidip film falan çekilmişti Rahime kafasından. Hiçbir şey çıkmamıştı Allah'tan.
Suyu göstermeyeceğim gel.
Gidemem oraya, gittim anneciğim. Hayır gitmeyeceğim oraya.
Ya anne suyu
Nailler de o taraftalar, gidiyorlar.
Gidiyorlar baban gelin.
şey yapacağım.
Taş mı atacaksın Ayaz?
Ne olacak ya?
İyi hadi bakalım ayağa.
Taş mı atacak, ne yapacak?
Suya elledim ben.
Bak hele bizim arkamızdan şeyler nasıl çıkıyor. Ne onlar? Ki, deliğe girerler ya.
Gele.
He?
Koştu mu?
Kostümü ne onun ismi? Evet.
Anam daha eski.
Küçük küçük çıkıyorlar deliklerin içinden. Şu deliklerin içinde hep şey var. İsmini unuttum onların ya.
Kolum ağrıyor, kolum.
Köstebek değil de. Bacı ona annemler ne dedi? Ha, gelengi, evet.
Hani ayağı sektiremiyorum ki.
Onun ismi gelengi. Yavaş kolunu ne artı sen yapma.
Ha, bir tane sekti valla.
Yapma yapma bacım sen.
Ne gel?
Ayaz annen kolunu artı yapma teyzem.
Bakın.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Ha, su çarpıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu taşları diyorum buradan gidiyorsa bir düşse ne hissediyorum hepsi üstümüze gelir vallahi. Ya şu arkadakiler daha yüksekti.
İşte yol kenarında var işte, ufaklar düşmüş hep.
Evet böyle böyle düştü ya.
O sıcak suyu da şuradan borular çekerek kaplıcılara götürmüşler sanki.
Otele otele.
Hamamlar var. Otele.
Ha burada otel var ya gitmiştik.
Aynen buradaki sıcak suyu bak borularla çekmişler bacı oraya.
O otel kapandı mı dediler bacı.
Kapandıydı işte, yine açmışlar o zaman.
Yine mi açmışlar? Elmasgil'den geldi ilk defa hamama burada girdim. Ama hiç sevmedim.
Suyu da göstereyim. Suyu.
Yani çok şey yaşlı teyzeler çok değişik bir şey diyorlar. O da iyi olmuyor. Açık saçık giyinenler oluyor, iyi olmuyor.
Görüntüsü çok güzel. Tam gün batımındayız.
Nasıl güzel baksana. Hayır taşlar var önüne baksana.
Sen gün batımına bakma. Sen bakma diyor ya.
Bak şu taş düşmüş teyze.
Burası piknik yeri ya. Başka yoksa şöyle bir şeylik yok yani.
Ama şu ağaçlar da nasıl güzel açmış demiş demiş ne?
He kız ne ağacı ki onlar?
Bilmiyorum da bak hele Ali ayak ağaç altından.
Hep tepelerde. Tepelerde hep pembiş pembiş açmış. Onlar kesin küçük bir meyve veriyordur bacı.
Belki de yani vardır belki çiçek açtığında da.
Aa, bakalım şurası da iyice tehlikeli bak hele. Ali burayı çek Ali. Üstünü çek hele bak hele.
Öyle.
Vallahi taşlar düşecek.
Vallahi.
Buralardan gelmek ne şey mesele.
Allah korusun.
Acayip korkarım öyle yollardan.
Şu alttakiler şey değil mi anne? Bilmem ne size.
Göl ayağımızın altında kaldı. Buraya da kule yapmışlar resim çekinmek için.
Burada durmaya gerek yok bence.
Aynen öyle.
Bence de gidelim.
Gidelim. Aksaray'ımızın bir sürü görülecek yerleri var canlar.
Şimdi hepsi kapalı buralar. Şuralar herhalde hamam.
Biri bu, biri de aşağı.
Değil mi? Burası erkek herhalde. Biz buraya girmedik. Öte yana girdik.
İki tane var burada ama.
Aynen bir tanesi de şurası.
Bir de şurası.
Biz buraya girdik. Sen girdin mi bacı?
Yok hiç gelmedim hamama.
Burası girme zaten kötü. Aslında güzel de. Yani insanlar kötüleştiriyor. Bak hani kilit taşta gidiyoruz arkadaşlar. Arabanın altından bir değişik ses geliyor gibi oluyor.
Yavaş yavaş
Ben gitmiyorum, ben bıraktım, kendi gidiyor araba.
Şey bacı burası bayır ya. O zaman biz gidelim canlar.
Bazı tepesi de çok, burası da çok.
Gittiğimiz yerlerde görüşürüz.
Aynen öyle. Evet abi ablam Nevşehir Derinkuyu'ya geldik. Az daha konuşamayacaktım. Bugün susadım.
Çok kıncalıyorsun lan. Gitme oğlum Nevşehir'e.
Susadım bugün.
Yok ya boş ver.
Gidiyorum o zaman geri köye.
Git git.
Sağa bakın bak.
Sağ serbest.
Geç serbest.
Derinkuyu Belediyesi Millet Kütüphanesi'ymiş. Bak ne güzel. Derinkuyu'da kütüphane de varmış.
Eski evler de çok, yeni şeyler de güzel.
Değil mi?
Değişik değişik şeyler var burada da.
Sonra bak getir de bizi götürme demeyin.
Geldiğimiz yerden mi gidiyoruz Nail Usta?
Burada Derinkuyu'nun merkezi burası.
He he.
Şuradan gidince daha mı uzak oluyor?
Buradan olsa gidilmez ki.
Derinkuyu'dan bizi takip edenler varsa selamlar sevgiler olsun canlar.
Çarşısı burası.
Geldik. Köyümüzü de gördük gidiyoruz.
Ali Bamgil'le gittik ya bir ara.
Bak taştan evler çoğunluğu.
Şurada yemek yedik Hüseyin'le. Şuradan boru aldım Sofuoğlu.
Burada da seçim telaşı var. Hayırlısıyla şu haftayı da atlataydık.
Aa, oradan yol açık mı açık?
Burada
O zaman
Vaatler veriliyor.
konuşma var. Burası kalabalık ne?
Olsun ya.
Başkan mı konuşuyor?
Evet.
Oo.
Tamam başkanım. İnşallah.
İnşallah, inşallah. Posat. Posat kapıyı.
Kaç posat.
Yok oğlum tatlıcılar yok. Burada 3-4 tane seyyar tatlıcı vardı.
Lan sen onları arıyorsun yani.
Gitmiş demek ki.
Ben size tatlı almaya geldim buraya özellikle.
Derin kuyuya düştük peşine tatlıcının canına bulamadık bir tatlıcı.
Gidiyorum.
Git git.
Son kararınız mı?
Ablam ne derse o.
Git git.
Burayı gez gez nereden gelecek baba?
Ey babam.
Köye gittin bana dondurma aldın mı?
Allah sen de ben güneşi gördün ama yaz geldi sandın da yaz gelmedi daha kardeş.
Ayaz sen erken başlamışsın dondurmaya. Bak ben öksürükten kurtulamıyorum.
Ay burada ışık varmış.
Bir benim gibi şey dersen.
PTT var kocaman anne.
PTT'yi ne yapacağız oğlum?
Olsun yine de var yani kocaman.
Bu tarafa gidecek oğlum. Kalkıp döndü ya.
Şuradan yürü, şuradan bir şey olmaz. Buluruz.
Çıkış nerede çocuğum?
Nereden?
Şuradan yürü ya. Şuradan yürü şöyle.
Yok ya şura ana yol ya.
Çıkışı bulamadık.
Çocuğum benim.
Aynı yere
Greyfurtçu
Bu neymiş lan
çık.
buraya gelmiş oğlum.
greyfurt mu?
Pazarda greyfurtçu buraya gelmiş.
Nasıl güzelmiş ya.
Hadi.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
İlle ne yiyecek?
Kapının önünden geçtiler bile atmadık.
Evet canlar geldik biz. Hepimiz maaştık yolda. Niyetli olunca değişik oluyor gezme değil mi?
Sen de yap.
Niyetliyken gezilmek iyi olmuyor arkadaşlar.
Ne? Akşam aldım ya şimdi.
Oturacağım bir yerde bir şeyler yiyeceksin, cana geleceksin, uyku bastı bizi.
Suyunu içeceksin değil mi?
Aynen uyku bastı valla. Şimdi gelip kendimizi atacak.
Bir de arkadaşlar ben bugün saman bastım ya, dilim damağıma yapıştı.
Atacağız. Evet.
Biz bir şey yapmadık, biz bile susadık.
Şimdi ben nasip olursa 6-6.30'a kadar
Yani.
Suyu kestirecek mi?
bir The Person You Have Called yapacağım.
Bir bakar mısınız? İllerin ağacına bakıyoruz da kendi ağacımızı hiç görmüyoruz. Nasıl açmışlar ya.
Sen arabanı niye verdin ki oğlum?
Ali dedi.
Ama bacım sen dikkat et. Ağaçlar yavaş yavaş uyanmaya başlamış canlar.
Allah sağa sola çarpar, ben karışmam.
Bu tarafınkiler daha pek değil de. Yok yok iyi maşallah. Alim de iyi geliyor.
Öğrendi çocuk, bana öğretti. Süremez mi? Sürer. Sürer.
Oradaki o erik ağacı falan da yeşermiş.
Bak bak bak.
Ama sakın ha sakın.
Ayağa gittim gidiyorum.
Görmedi oraya var ya. Rahim'im sana da teşekkür ediyorum teyzem bugünkü yaptığım performanslardan dolayı. Hadi kapanışını yap Nail Usta. Ali bu kıyafetlerini buradan al, çok çirkin gözüküyor.
Ne istiyorsun Derman?
Kapat. <laughs> Ali Ayaz toplamış gel. Ha.
Önce bana değil gelmiyor.
Evet arkadaşlar vallahi acayip uyku bastı. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Ali senin arabaya alışmış ya, benimkini kaldıramam.
Ali o eşyalar tandır evine götürün annem.
Allah'a emanet olun.
Bak nasıl güzel gözüküyor Allah aşkına burada.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bunları
Anne çok birikti bu niyeyse.
Tamam.
ufaktan böyle bir gezdirdim geldim.
Uf.
Kirli kirli at, temiz temize koy.
Ahıra girseniz üçünüz.
Niye?
He oldu.
Sen.
O yumurtaları kıracak çocuğum.
Allah'a emanet canlar.